Aspilsan'ın tesislerini ziyaret ediyoruz. Şu anda Türkiye'nin ilk silindirik lityum iyon pil üretim tesisinin içerisindeyiz. Burası Avrupa'da faaliyette olan ilk ve tek silindirik lityum iyon pil üretim tesisi. Enerji endüstrisi büyük bir değişimden ve dönüşümden geçiyor. Özellikle otomobillerin elektrifikasyonuyla birlikte enerji sektöründe çok ciddi bir dönüşüm var. İşte lityum iyon piller de bu dönüşümde çok önemli oyuncular. Biz Türkiye'de lityum iyon piller açısından yatırımları destekliyoruz. Aspilsan'ın bu yatırımını da teşviklerimizle desteklemiştik. Biliyorsunuz Türkiye'nin otomobili TOGG, e, Farasis'le beraber Türkiye'de otomobile dönük bir pil yatırımı için kolları sıvadı. Yine global Ford firması Türkiye'de bir pil yatırımı yapacağını açıkladı. Pil endüstrisinde de depolama teknolojilerinde de Türkiye'yi biz önemli bir oyuncu haline getirmek istiyoruz. Burası teknoloji transferiyle kurulmuş bir tesis. Teknolojiyi e, Kore'deki ortaklarıyla beraber geliştirdiler ve şu anda burada üretim yapıyorlar. on sekiz altı yüz elli modeli bu pillerden günde yirmi dört bin tane bu tesiste üretilebiliyor ve şu anda üretimi gittikçe arttırıyorlar. Tek vardiyadan iki vardiyaya geçtiği üretimler var. Bunun içerisinde kullanılan ham maddelerin birçoğu maden olarak şu anda ülkemizde de bulunuyor. Bu madenlerin çıkarılması ve burada saflaştırma teknolojilerinin kullanılmasıyla beraber de aslında bu pilleri teknolojisini de kendimizin geliştirdiği, ham maddesini de kendimizin geliştirip ürettiği bir hale önümüzdeki dönemde getirebileceğiz. Burada emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olsun diyoruz.